Şimdi size ayakkabı boyasıyla eskitme nasıl yapılır bunu anlatacağım. Böyle bir ham ayna almıştım. Onu beyaza boyadım. Kadensin boyasıyla bildiğimiz bu akrilik boyalarla boyadım. Ve eskitme biraz pahalı geldi. Eskitmenin parası şeyi <clears throat> pahalı geldi. Ben de evdeki stil ayakkabı boyasıyla eskitme yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi boyayı, yani bu boyayı sürdükten sonra elimdeki peçete ya da havluyla hızlı bir şekilde siliyoruz. Çok fazla aralara girmiyoruz. Uygulama çok kolay. Şu kısımlara taştı. Ben o kısımları ıslak mendille sileceğim. Bakın çok kolay bir uygulama. Ve çok güzel hemen gidiyor. Gerçekten çok uyguna gelecek bir, çok güzel bir çalışma olacak. Çok güzel bir görüntü oluştu gerçekten. Yani böyle olacağını hiç ummuyordum. Benim de ilk denemem bu. Gördüğünüz gibi buraları daha önce yaptım ama biraz silik geldi. Aşağı kısımlara bakarsanız aşağı kısımlar daha boyanmamış hali. Böyle sürüyoruz, iyice içine yediriyoruz. Ne kadar isterseniz. Ne kadar yoğun olsun isterseniz ve hızlıca bakın arada ıslak mendiller de var. Hızlıca sürüyorum.